Bir lokantada bulunan yemekler ve çeşitleri aşağıda verilmiştir. dört çeşit sulu yemek, üç çeşit çorba, beş çeşit tatlı, iki çeşit salata. Bu lokantada bir menü içerisinde bir sulu yemek, bir çorba, bir tatlı, bir salata bulunmaktadır. Buna göre kaç farklı menü oluşturulabilir? Bir menü oluşturmak istiyoruz ve menü içerisinde dört çeşit yemek olacak. Bir sulu yemek, bir çorba, bir tatlı ve bir salata. Sulu yemeğe baktığımızda dört çeşit sulu yemek olduğunu görüyoruz. O halde bu dört çeşit sulu yemek içerisinden bir tane seçmek istediğimizde dört farklı seçim yapabiliriz. Bir tane çorba seçmek istiyoruz ve üç çeşit çorba olduğuna göre bu üç çeşit çorba içerisinden bir taneyi üç farklı şekilde seçebiliriz. Bir tatlı seçmek istiyoruz. beş çeşit tatlı olduğuna göre bu beş çeşit tatlı içinden bir tane tatlıyı beş farklı şekilde seçebiliriz. Ve son olarak bir salata menü içerisine koymak istiyoruz ve iki çeşit salata olduğuna göre bu iki çeşit salata içerisinden bir tane salatayı iki farklı şekilde seçebiliriz. Böylece dört çarpı üç çarpı beş çarpı ikiden dört çarpı üç on iki, on iki çarpı beş altmış, altmış çarpı ikiden yüz yirmi farklı şekilde bu yemekleri seçebileceğimizi, böylece yüz yirmi farklı menü oluşturabileceğimizi elde etmiş oluruz. Pelin bir çeşit gözleme ve bir çeşit soğuk içecek veya bir çeşit poğaça ve bir çeşit sıcak içecek seçmek istiyor. Menüye baktığımızda üç çeşit gözleme olduğunu görüyoruz. O halde bu üç çeşit gözleme içerisinden üç farklı seçim yapabilir. Kıymalı, ıspanaklı veya patlıcanlı. Ve bağlacı kullandığımızda daha önce çarpacağımızı ifade etmiştik. Soğuk içeceklere baktığımızda su, ayran, limonata ve portakal suyu olmak üzere dört farklı soğuk içecek olduğunu görüyoruz. Bunlar içerisinden bir çeşit soğuk içeceği dört farklı şekilde seçebilir. Suyu, ayranı, limonatayı veya portakal suyunu. O halde dört yazdık. Veya bağlacını kullandığımızda topluyoruz. Genel olarak bu konu içerisinde şunu belirtelim. Ve bağlacı kullandığımızda çarpma veya bağlacı kullandığımızda toplama yapıyoruz. Bu konu içerisinde bu bilgiyi sıklıkla kullanıyoruz. Poğaçaya baktığımızda iki çeşit poğaça olduğunu görüyoruz. Peynirli veya patatesli. O halde bu iki çeşit poğaça içerisinden bir çeşit poğaçayı peynirli veya patatesli olmak üzere iki farklı şekilde seçebiliriz. Yine ve bağlacı, o halde çarpma kullanalım. Sıcak içeceklerin kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Bize de kaç farklı sıcak içecek çeşidi olduğu soruluyor. O halde buna x diyelim. O halde x çeşit sıcak içecek içerisinden bir çeşit sıcak içeceği x farklı şekilde seçebiliriz. Böylece yirmi iki farklı şekilde sipariş verilebileceği soruda bize ifade edildiğine göre eşittir yirmi iki diyelim.
Buradan on iki artı iki x eşittir yirmi ikiden iki x eşittir on. Buradan da x'i yani sıcak içecek çeşit sayısını beş olarak elde etmiş oluruz. beş farklı sıcak içecek varmış menüde. Pelin bir kafeteryaya ait yalnızca sıcak içecekler kısmı yırtılmış olan aşağıdaki menüyü evinde buluyor. Pelin bu kafeteryayı arayıp bir çeşit gözleme ve bir çeşit soğuk içecek veya bir çeşit poğaça ve bir çeşit sıcak içecek siparişi vermek istiyor. Kafeterya çalışanı bu siparişi yirmi iki farklı şekilde verebileceğini söylüyor. Buna göre bu kafeteryada kaç farklı sıcak içecek çeşidi vardır? A ve B şehirleri arasında dört farklı yol, B ve C şehirleri arasında üç farklı yol vardır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şehrinden C şehrine kaç farklı yolla gidilebilir? A şehrinden C şehrine giderken B şehrine uğramamız gerektiğini görüyoruz. O halde önce A şehrinden B şehrine, oradan da C şehrine gideceğiz. A şehrinden B şehrine giderken dört farklı yol olduğu ifade edilmiş. Yolları A bir, A iki, A üç ve A dört olarak isimlendirelim. Bu dört yoldan herhangi birini tercih edebiliriz. A bir veya A iki veya A üç veya A dört yolunu. O halde burada dört farklı durum var. B şehrinden C şehrine giderken üç farklı yol olduğu ifade edildi. Bu yolları da B bir, B iki ve B üç ile isimlendirelim. O halde B şehrinden C şehrine giderken B bir yolundan veya B iki yolundan veya B üç yolundan gidebiliriz. Bu da üç farklı yol anlamına gelir. O halde A şehrinden B şehrine ve oradan da C şehrine kaç farklı yolla gidebiliriz? dört çarpı üçten on iki farklı yolla gidebiliriz. İkinci sorumuz A şehrinden C şehrine kaç farklı yolla gidip dönülebilir? Birinci seçenekte A şehrinden C şehrine on iki farklı yolla gidilebildiğini ifade etmiştik. Bu yolları ifade edecek olursak A şehrinden B şehrine giderken A bir, B şehrinden C şehrine giderken de B bir yolunu kullanabiliriz. Böylece A bir, B bir yolunu takip ederek A şehrinden C şehrine gitmiş oluruz. Veya A bir, B iki yolunu takip ederek C şehrine gidebiliriz. Veya A şehrinden B şehrine giderken yine A bir, B şehrinden C şehrine giderken B üç yolunu takip edebiliriz. Böylece A bir, B üç yoluyla da C şehrine varmış oluruz. Diğer ihtimalleri de ifade edecek olursak A iki B bir, A iki B iki, A iki B üç yolu veya A üç B bir, A üç B iki, A üç B üç yollarını takip ederek C'ye gidebiliriz veya A dört B bir, A dört B iki, son olarak A dört B üç yolunu takip ederek C şehrine gidebiliriz. İşte bu yolların tamamının on iki tane olduğunu birinci seçenekte elde etmiştik. Şimdi A şehrinden C şehrine gitmek ve dönmek istiyoruz. O halde A şehrinden C şehrine giderken kullanabileceğimiz on iki farklı yol var. Sonra oradan C şehrinden yeniden A şehrine geri dönmemiz için de bu on iki farklı yolu takip edebiliriz. Böylece on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört farklı şekilde A şehrinden C şehrine gidip dönebileceğimizi elde etmiş oluruz. A şehrinden C şehrine gidişte kullanılan yolları dönüşte kullanmamak şartıyla kaç farklı şekilde gidip dönülebilir? Önce A şehrinden B şehrine gidelim. Bunu dört farklı şekilde yapabileceğimizi biliyoruz. dört farklı yol takip edebiliyorduk. A bir, A iki, A üç, A dört. Sonra oradan da C şehrine gideceğiz. B şehrinden C şehrine giderken de üç farklı yol kullanabiliyorduk. B bir, B iki veya B üç. Şimdi C şehrinden B şehrine döneceğiz. Gidişte kullanılan yolları dönüşte kullanmamamız isteniyor. O halde B şehrinden C şehrine giderken B bir, B iki veya B üç yollarından birini kullandığımız için dönüşte bu yolu kullanmayacağımıza göre iki farklı yol takip edebileceğimizi anlıyoruz. B biri kullandıysak dönüşte B iki ve B üç yollarını kullanabiliriz. Böylece iki farklı seçeneğimiz olmuş olur. O halde C'den B'ye iki farklı yolla dönebiliriz. Buradan da A'ya döneceğiz. A şehrinden B şehrine giderken A bir, A iki, A üç veya A dört yollarından birini kullandığımıza göre dönüşte üç yol kullanabiliriz. üç farklı yolumuz kaldı. Böylece dört çarpı üç çarpı iki çarpı üçten on iki çarpı iki yirmi dört, yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki farklı yoldan A şehrinden C şehrine gidişte kullandığımız yolları dönüşte kullanmamak koşuluyla gidip dönebileceğimizi elde etmiş olduk. A şehrinden C şehrine gidişte kullanılan yolu dönüşte kullanmamak şartıyla kaç farklı şekilde gidip dönülebilir? İlk soruda A şehrinden C şehrine on iki farklı şekilde gidilebileceğini elde etmiştik. İkinci soruyu çözerken de bu yolları tek tek ifade etmiştik. A bir, B bir, A bir, B iki, A bir, B üç şeklinde bu on iki farklı yolu saymıştık. Şimdi A şehrinden C şehrine gideceğiz ve oradan A şehrine geri döneceğiz. Belirttiğimiz gibi A şehrinden C şehrine giderken on iki farklı yol kullanabiliyoruz.
Şimdi A şehrine geri döneceğiz. Soruda gidişte kullandığımız yolu dönüşte kullanmamamız isteniyor. O halde A şehrinden C şehrine giderken bu on iki farklı yoldan bir tanesini kullandık. Bu yoldan geri dönemeyeceğimize göre, aynı yolu kullanamayacağımıza göre geri dönüşte kullanabileceğimiz on bir farklı yol var demektir. Böylece C şehrinden A şehrine on bir farklı yoldan dönebiliriz. A bir, B bir, A bir, B iki, A bir, B üç şeklinde saydığımız bu on iki yoldan giderken bir tanesini kullandık. Dönüşte aynı yolu kullanmayacağız. Böylece on bir farklı yolumuz var. O halde on iki çarpı on birden yüz otuz iki farklı şekilde A şehrinden C şehrine gidişte kullandığımız yolu dönüşte kullanmamak şartıyla gidip dönülebilir.